Evet arkadaşlar, yeni bir montajımız tamamlandı. Aracımız 1.4 Turbo Volkswagen Golf arkadaşlar. 1.4 TSI motor. Direkt enjeksiyonlu aracımızda Atiker atikfast DI versiyonu direkt enjeksiyonuna sıralı otogaz kiti takıldı. Parçaları göstermek istiyorum. Romano enjektör. Çok başarılı bir enjektör gerçekten de. Hemen regülatör, gaz valfi ve sağda 2 görüyoruz. Şimdi aracın performans testini ve gerekli açıklamaları yapacağız. Ve arkadaşlar testimizi yapmaya başladık. Aracımız 1.4 TSI direkt enjeksiyonlu Volkswagen Golf. Soner Bey ile beraberiz. Servis müdürümüz aracın kontrolünü, testlerini beraber yapacağız. Hem de biraz bilgi vereceğiz size. Soner Bey kaç modelde?
2010 model 1.4 TSI 122 beygir, o standart JAXA motor kodlu olan.
Bizim JAX A kodumuz herhalde Volkswagen grubunda en rahat ettiğimiz kod zannedersem.
Daha fazla çıkartmışlar. Üretimi de çok.
Değil mi?
Tabii üretimi de çok.
Volkswagen bu noktada biraz uyanıklık yapmış. Motor kodlarını hep değiştirmiş.
Vallahi.
Dolayısıyla gazcıların, gaz imalatçılarının biraz işini zorlaştırmış. Dolayısıyla özellikle Volkswagen grubu araç olanlar otogaz konusunda motor kodunu sorgulamak zorunda. Yoksa tutmayabiliyor bazen. Ama bu araç JAX A kodlu. JAX A kodunu sormaya gerek yok. Bütün ürünlerde var.
Zaten 1.4 122 beygir dediğimiz standart JAXA motor kodlu.
Bütün ürünlerde Atiker, Lavoto, Prince, BRC hepsinde bu araca uygun ürün var. Biz tabi bu aracımızda Atiker'in atikfast DI modelini tercih ettik. Atiker'in parlayan yıldızı. Güzel bir ürün değil mi? Soner Bey çok takıyoruz şu sıralar.
Güzel, şu an için güzel. Geri dönüşler de güzel.
Biz tabi normalde hani yol testine aslında ihtiyaç yok bu araçlarda. Çünkü programı hazırlanmış, kalibrasyonu yapılmış, yol testleri yapılmış. Hazır bir program bize veriyor Atiker. Diyor ki bu programı at diyor bize.
Doğru, direkt hazır.
Ama biz yani bir gariplik var mı? Belki arabanın bünyesinden bir şey çıkar diye. İşimizi kontrol etmek amacıyla yol testini yapmadan mutlaka yaparak teslim ediyoruz araçları. Nasıl şu anda?
Bu gayet güzel.
Klasik sorumuzu soralım. Nasıl benzine göre? <laughs>
Aynı benzin gibi.
Aynı benzin gibi. Dolayısıyla bu özellikle direkt enjeksiyonu montaj yaptığımızda rahatız. Yani ayar konusunda müdahaleye ihtiyaç yok. Revize etmeye ihtiyaç yok.
Tabii genelde oynamıyoruz. Yani yazılımda sabit kalıyoruz.
Peki yakıt tasarrufu ne oluyor bu araçlarda Soner Bey?
Abi bilmiyorum yani maksimum %35 veriyoruz bunlarda.
%30-35 arası bir yakıt tasarrufu vaat ediyor.
Şimdi şu ifadeyi biz kullanıyoruz aslında. %30'dan %40 aralığında seyrediyor. Bunun şimdi niye böyle? Uzun yolda, uzun yol tasarrufu %40'ı buluyor ve hatta geçebiliyor uzun yol tasarrufu. Niye? Benzin tüketimi yok denecek kadar az uzun yolda. Şehir içindeki tasarrufu düşüyor, %30'lara kadar düşebiliyor. Bu da niye? Burada da benzin tüketimi biraz fazla olmakta. Dolayısıyla şehir içi tasarrufu %30-%35 aralığında, uzun yol tasarrufu %35-%40 aralığında diyebilir miyiz sence?
Doğru diyebiliriz. Müşteri geri dönüşlerinden de aldığımız bilgiye göre öyle.
Geri dönüşlerine sorun oldu mu hiç şimdiye kadar?
Yok, geri dönüşlerde bir sıkıntı yok.
1000'i geçtik biz şu anda yani direkt enjeksiyonunda 1000'in üzerindeyiz.
Rahat.
Saysak yani 1000'den çok daha fazla çıkacaktır yani.
Serüven daha çok eskiden başlamış.
Değil mi?
Serüven bir FS ile başladı.
FS 6 yıl oldu herhalde. İlk.
Oldu oldu. Doğru. Hatta 2010 yılında MR diye bir sistem.
Doğru, Emer'di. Emer de şeyindi.
Evet, sen AEB firmasının hatta o MR'i de şey aldı şimdi Westport.
AEB firmasının da. Oradan başladı direkt enjeksiyonun muhabbetimiz. Evet.
Ve Westport aldı.
Sağdan devam.
Onların ne oldu? Hepsi birleşti. Şeyde dahil. BRC, Prince hepsi dahil oldu.
Birleşmeler devam ediyor. İki tane grup oluştu. Birisi bu işte BRC Prince'i alan grup. Birisi işte Levoto, Landrenzo grubu, AEB grubu. İki tane büyük grup oluştu. Bir de Atiker grubu var.
Atiker tek.
Atiker tek başına hepsinden vallahi savaşıyor şu anda. Dünyada tek diyebiliyorum. Hem LPG tankı hem LPG sistemi üreten müthiş bir fabrika. Ömer Atiker'i tebrik etmek lazım. Hani başladığı noktayla geldiği nokta arasında inanılmaz bir fark var Ömer Bey'in.
Tabii.
Çok başarılı. Gerçekten dünyanın 40 farklı ülkesine ihracat yapabilme durumunda şu anda yapıyor. Abi sipariş veriyoruz. Bir kamyon sipariş veriyoruz.
Sor.
Aydan bir aydan önce gelmiyor. Yani ne güzel bir ortam değil mi? Kuyruk var.
Mal yok diyor.
Mal yok Atiker'de. Harika. Tebrik ederiz. Ben tabii bir Türk firmasının böyle olmasından ayrıca gururlanıyorum. Yani bunu altını çizerek söylüyorum.
Tabii tabii çok güzel bir şey ya.
Her geçen gün kapasite büyüyor tabii bu arada. Bir şeyden daha bahsedelim arkadaşlar. Şimdi tabii bu aracın üzerindeki ürün Atiker Atik FES DI modeli. Eküsü arkadaşlar Atiker'in kendi imalatı. %100 kendi imalatı ve yazılımı da kendi imalatı. Bunun altını çizelim. Enjektörleri İtalyan Romano. Ama eküsü Atiker'in kendi imalatı. Biliyorsunuz Atiker'in büyük bir yazılım firması var. Yazılım şirketi var. Burada gerçekten de gelişkin bir Ar-Ge bölümü var.
Dolayısıyla şaşırmayalım Atiker'in yazılım imal etmesine veya EQ imal ediyor olmasına bence şaşırmayalım. Hatta bu daha da gelişecektir ilerleyen zamanlarda. Tahmin ediyorum bütün ürünlerini, EQ yazılımlarını, EQ'lerini kendisi direkt yapacaktır diye düşünüyorum yakın zamanda. Zaten Grand da böyle şu anda. Grand da aynen kendi imalatı.
Şu an başarılı. Yakıt tasarrufları geliyor şimdi yavaş yavaş.
Nasıl Grand'daki durum?
Grand'daki durum iyi. Hiçbir sıkıntı yok.
Değil mi?
Yakıttan memnunlar.
Çok güzel.
Güzel.
Tabii biz bu arada yaklaşık 3-4 aydır Grand'ı takip ediyoruz. Yani yoğun takmadan önce ürünü bir takip ettik.
Bayağı, bayağı takip ettik.
Kontrol ettik, test ettik. Gerçekten de başarılı.
6 ay aşağı yukarı tabii. 6 ay bekleme süremiz oldu.
Yani Gold'da çok başarı elde etti. Çok iyi bir başarı elde etti Atiker.
Tabii o da misyonunu tamamladı.
Gold misyon belki şöyle olabilir. Hani Golf 1, Golf 2, Golf 3 oluyor ya.
Tabii.
Gold 1, Gold 2, Gold 3 olabilir.
Gold <laughs> aslında doğru.
<laughs>
Grand değil de Gold 2 olabilirdi mesela.
Bu dediğimi ben hissediyorum.
O tercih.
Yani şimdi Grand'dan sonra direkt abi.
Size atıyorum olabilir. Evet.
Grand'dan sonra Gold 1, Gold 2 diye çıkacağını düşünüyorum. Bakalım izleyeceğiz ne olacaksa. Hayırlısı olsun, iyi bir ürün olsun. Her gelen ürün bir önceki ürünü aratmasın. Nasıl şu anda gazda mı benzinde mi fark etmiyoruz.
Yok, güzel güzel. Hatta rolanti duruşları. Çünkü bazen benzin gaz geçişleri var. O bile hissedilmiyor.
Stop etme yok. Rolanti çok güzel.
Hiçbir şey yok.
Tabii arkadaşlar bu sistem karma bir sistem. Ne demek Soner Bey? Karma sistemden biraz bahsedelim.
Karma sistem dediğiniz bu araçlarda benzin enjektörleri silindir bloğun içinde. Bloğun içinde olduğu için direkt geçiyor.
Direkt enjeksiyon yani. Evet.
Bu basınç içinde iğne gibi bir ucu var.
Evet. Evet.
Bu da ısıya maruz kalıyor. Burada da biz arada benzin göndererek buradaki ısınmayı soğutuyoruz yani. Arada ara sıra
Yani benzin enjektörlerinin soğutma amacıyla benzin gönderilmesi gerekiyor.
soğutma.
Bu bir. Bir de biriken basınç oluyor. Bir basınç birikmesi var. Onu boşaltmamız gerekiyor.
Bayağı yüksek bir basınca ulaştırıyor burada. Çünkü dizel gibi çalışıyor aslında bir nevi. Bu motorların özelliği zaten dizel gibi çalışması. Dizeli benzin ayarlaması.
Aynen. Dolayısıyla sistem hem gazın yanında bir miktar benzin tüketmeye dayalı olan bir sistem. Onun için karma sistem diyoruz. Dolayısıyla yakıt tasarrufu arkadaşlar gaz ve benzin tüketimi toplanarak hesaplanıyor. Gaz artı benzin bölü yaptığınız kilometre olarak hesaplanıyor. Ama dediğim gibi şehir içinde %30, %35, uzun yolda şehirler arasında %35, %40 tasarruf sağlama imkanınızın olduğu bir ürün. Bu arada Atiker'in bir önceki ürünü, bir önceki direkt enjeksiyon ürününe göre yakıt tasarrufu arttırıldı. Soner Bey.
Benzin sarfiyatları düşürüldü.
Doğru. Daha az benzin tüketiyor artık.
İlk başta şimdi tecrübe olarak benzin enjektörüne zarar gelir mi diye benzin sarfiyatı yüksekti. Testler yapıldı. Bakıldı ki bir şey olmuyor. Ne yaptı? Biraz daha kıstı. Bunu ayrı firma da kıstı.
Aynen. Doğru.
Yavaş yavaş şu an ulaşıyor.
Artık aracımız teslime hazır. Birazdan araç sahibine teslim edeceğiz. Kendisine biz hayırlı olsun diyoruz. Atiker firmasına teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir ürün yaptığı için, bize sunma fırsatı verdiği için. Ve yola devam diyoruz. Abone olmayı unutmayın bizim kanalımıza arkadaşlar. Abone olmanızın size büyük artıları olacaktır. Yeni çıkan araçlardan, yeni çıkan sistemlerden ilk sizin haberiniz olacaktır. Dolayısıyla YouTube kanalımıza mutlaka abone olun diyoruz. Ve herkese iyi günler diliyoruz arkadaşlar.
Alo.